Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seo. Bugün sizlerle arkadaşlar bayağı bir biriktirdim Brawl Pass ve Kral Lou'yu alıyoruz arkadaşlar. Sonunda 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 Mahmut da yanında, Ali de burada.
Hayırlı olsun.
Ali merhaba desin, hayırlı, hayırlı olsun da.
Merhaba. Arkadaşlar seviliyorsunuz.
İlk önce Lou'nun rozeti bak çok iyi değil mi?
Oo, bence bunu kullan.
Dur, bunu kullanacağım zaten.
Bakabilir miyim?
Bak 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 bak. En iyi rozetlerinden biri. Bak şu. Şu.
Uuu.
Tatlıymış, güzel. Bir de bak Kral Lou'yu almadan önce rozet paketimi ilk önce beş yüz güç puanı. Kime verelim?
Bence birini maxlamak için kullan.
Hı? Şu Kral Lou'ya vereyim.
Lou'ya ver, Lou'yu maxlamaya.
Lou'ya ver bence, Lou'ya. Kral acısı kasarsın.
Dur lan, birini maxlayacağım ama.
Ama sen bence birini maxla.
Evet, aynen birini maxlamayı deneyeceğim böyle.
Crow var istersen.
Brock'a vereyim.
Bu Brock'u maxlayabilirsin.
Brock zaten max.
Max. Crow max seviyorsun Crow belki.
Colt da max. Bo da max. Bull da max. Barley da max.
Primo, Primo da bak.
Rosa da max. Penny de max. Oğlum bunların hepsi max.
Wow.
Bunların niye max lan? Crow'a vereyim.
Crow var bence.
Crow var maxlanır.
Crow bak maxlanır mı? Ben Crow'a veriyorum. Crow da maxlandı yani, sadece altın kaldı.
Maxlandı.
Aynen altın da vardı. Şimdi e, birini maxlayamıyoruz hemen.
Lou'ya ver, Lou'ya.
Şu rozet paketimiz. Oo iyiymiş.
Crow verdi.
Crow verdi. mister P çok iyi değil mi? Şimdi deneyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Denemeden önce şöyle bunları bakayım. Oha lan çok iyi değil mi?
Crow var, Crow.
Crow, aa, Crow'un bayağı oldu. üç tane falan oldu ha. Bak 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 şu var. Şöyle. Şunu.
Şunu da şuraya koy.
Ne yok?
Tamam bu. Böyle.
Ha buydu değil mi?
Evet evet. Şu yeni gelen şu sevin.
Aynen. Aynen tamam.
Like yapan.
Ve Kral Lou'yu da alalım arkadaşlar.
Helal be.
Oğlum Kral Lou be.
Kral be. Lu be.
Dur dur fotoğraf çekeceğim. Bekleyin. Bekleyin şöyle dursun.
Çok tatlı.
Tam yerinde dursun. Hadi. Krallığımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Dur lan fotoğrafta şöyle kalsın aynen. Şimdi hemen Kral Lou'yla bir maç atacağız arkadaşlar. Bir iki maç atalım. Oğlum çok iyi değil mi lan?
Hı.
Dur yazacağım. Kral Lou aldım diye. Kral Lou aldım. Evet krallığımızı da aldık arkadaşlar. Bayağı iyi bir kostüm yani.
Bence de.
Çok
on üzerinden dokuz veriyorum ben.
Bence de. Ben sekiz veririm.
sekiz veririm ben.
dokuz dokuz dokuz.
sekiz dokuz öyle güzel bir şey veririm ya.
Aslında ben sekiz veriyorum. Çünkü şey vuruşları falan beğenmiyorum.
Vuruşları değişik oğlum.
Altın on vuruşları.
Bak görünüşüne dokuz, vuruşuna altı, ee, şeye de can, yani diğerlerine de diğer olarak da yani şey, şey yedi, sekiz.
Oho. Oğlum ben vuruşlarını beğendim ha. Çok güzel. Sonra bu adam böyle şey sanıyor böyle. Pro. Krallığı. Oğlum çok iyi değil mi?
Aslında şey de iyiydi
Ya emoji kullansana yine emoji.
Ha, şu yeni emojiyi de kullanayım arkadaşlar.
vuruşları falan.
Arkadaşlar krallığının şerifine bir on beş like bence yirmi like bile gelir bu videoya.
sekiz buçuk veriyorum bugün.
yirmi like istiyorum arkadaşlar. on beş. Yani oğlum krallığı ama emek var yani. Bir yirmi like bence. Aa <laughs> çok tatlı, çok güzel.
Bu çok güzel bence.
Bak bak şu an şey diyor, keşke benim de kralım olsun. Bak. Kralım. Sende var mı?
Bence de beğendi Arda'ki.
Yok. Arkadaşlar sizde var mı? <laughs> Kralım.
Dislike atın arkadaşlar, bize dalga geçiyor.
Sende var mı yoktur ki desene adamı.
Arkadaşlar sende var mı? Yoktur ki.
Arkadaşlar dislike atın, size dalga geçiyor. Ben dislike atacağım.
Hayır arkadaşlar. Neden?
Dalga geçiyorsun.
Hayır.
Bize yapma ha ha ha.
Dalga geçme.
Yoktur ki.
Sizde yok mu diyorum sonra.
Ben ben arkadaşlar bir kutu açacağım, belki karakter gelir.
Sen de demiştin videonda. Hatırladın mı?
Ne ne demiştin?
Ben de dislike attım.
Ha akşam ben de Akçaş Ballı aldım ya.
Arkadaşlar Akşar aldı ikinci hesabına.
Aa!
Videoda dedi ki ya sizde var mı? Yoktur ki dislike.
<laughs> Aha.
Aha.
Aha. Oğlum altı canım kaldı.
Arkadaşlar on beş like.
Ben akşam ben de yirmi bin beş yüz kupa oldum.
Oğlum şimdi yirmi like istesem gelmeyecek. on beş like istesem gelecek ama on beş.
Oo bak. Bak.
Oha arkadaşlar Mahmut yirmi bin beş yüz kupa oldu. Büyük kutu açsana videoda.
Göstersene vuruşlarını, görmedim.
Açayım.
Çok güzel lan, çok tatlı.
Oğlum çok iyi değil mi? Ultisini deneyemedim.
Altın altın gibi bir şey.
Ultisi farklıdır bence.
Wow.
Kral Lu arkadaşlar. Kral. Bunun adı kral. Bu kral bir Lu.
J K J K J K.
Lu'nun kral versiyonu.
J K hayır, J K yapma J K.
Açıyorum.
J K.
Aç.
Team olabiliriz.
Videoda ya karakter çıkar.
Team olabiliriz.
Tamam.
Oha farklıymış. Ultisi. Ali ultisine bak hadi.
Çıkmadı bir şey.
Bak bak Ali bak ultisine bak.
Bir şey çıkmadı.
Bir şey bir şey.
Azıcık daha farklı. Atış şeyi farklı. Güzel mi? Bence çok güzel yani. Burada zümrütler var sadece özelliği. Zümrütler de güzel gözüküyor bence.
<gasps> Elimi alsa keşke görseydin ya.
Dur dur tekrar yenil.
Aa dur dur dur. Dur onu şey yaptım arkadaşlar. Yeni animasyonuna hemen bakacağım. Kazanma animasyonu direkt gördük zaten. Böyle şey yapıyor. Çıkma animasyonuyla aynı.
Çok tatlı.
yirmi animasyonu göreceğiz şimdi. Dur. Colt direkt beni öldür. Ben Duyu al yani bir yedi yüz kupa.
Dostluk maçında yenilseydin ya.
yedi yüz elli kupa yapmaya çalışacağım. Neyse önemli değil ya.
Aa bak bak patlıyor. Aa bak. O.
Ha, patlayıcı. Bak Mahmut.
Tamam hadi.
Yeni animasyonu.
Çok tatlı.
Oho! Bayağı iyi ama. Çok iyi değil mi? Bayılıyor. Kazanma animasyonu da böyle. Normal animasyonu öyle. Yani çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Videomuzda bu kadar olsun. sekiz dakika oldu mu video? Video beş dakika olmuş. Arkadaşlar şu Crow'un şeyini mi denesem? mister P'yi deneyeceğim. mister P çok iyi çünkü oğlum. mister P'ninki aşırı beğendim ben ha. Sen çok beğendin mi?
Ben de.
Hmm.
Onur.
Hiç ben karanlık kural alsaydım ya.
Oğlum keşke alsaydım. Çok güzel olmadı.
Dur, dur bir dakika.
Sen malsın mal.
Belki şu eşek gibi kasayım. Alabilirim, dört bin biriktireyim mi? Bir hesaplayayım bir dakika. Ka kağıt, kağıt kalem alayım belki. Çok çok eşek gibi oynayayım, tamam mı?
Tamam.
Kasayım öyle.
Olur. Hayır. Kaybetmeyeceğim. Dur ölmeyeceğim. Arkadaşlar deneyemeyeceğim. Dur denemiyorum.
Bir daha almayacağım ya. Ben bir daha.
Elim alışmış şuraya ilk baştakine tıklama. Hayır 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 ya. Hayır hayır ya.
Arda yazar nerede lan?
Oğlum bir deneyemedim şu mister P. mister P deneyeyim ama Crow'u da deneyeceğim.
Arda üç bin yedi yüz gelmesi lazım. Bak üç bin yedi yüz.
Ha. Hangileri gelmişti? mister P Crow ve Ve ne gelmişti? Colt gelmişti galiba.
Hesaplıyorum Arda şimdi.
Arkadaşlar deneyeceğim.
Aynen kod gelmiş.
Bak Arda bak üç bin altı yüz elli gelmesi lazım.
Aynen.
Gelir mi acaba?
Gelir. Be artık beş yüzlerden de geliyor ama birazcık daha az geliyor galiba.
Hesaplayayım.
Oo, sinirli efsaneymiş bu arada.
Aynen.
Sinirlenince böyle bunu atarım. Çok güzel arkadaşlar. Krallığı da çok güzel. Arkadaşlar krallığının şerefine bir kanala abone olun. Videoda like atın yani. Tabi yediremeyip dislike atanlar da bence olabilir. Neyse önemli değil arkadaşlar. Hayır. Hayır. Aksesuar. Tamam denedim ya. Denedim denedim. Gelin öldürün beni. Crow'unkini de denemek istiyorum da Crow'unki normal aslında ya.
Var mı?
Colt'unkine bakayım. Colt'unki nasıl?
Gidelim ya.
Ha, Colt'unki de mutlu. Onunki de normal yani. Colt'unkinde de çok bir şey yok. Güzel yani genel. Crow'unkine tekrar bakmak istiyorum. Bakayım. Şöyle. Öyle tutuyor yani. Bir şey yapıyor. Güzel yani. Güzel güzel. Genel olarak yani Kral Lou'ya ben aşırı sevindim zaten arkadaşlar. Şu kapıyı da kapatayım. Kral Lou bayağı güzel kostüm. Dev gibi gözüküyor böyle. Bayağı iyi gözüküyor. Neyse arkadaşlar. Yani videomuz da genel olarak bu şekilde olsun. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Yani Kral Lou hakkında konuşmak istiyorum. Bayağı emek verdim arkadaşlar. Brawl Pass'i bitirmek yani yetmişinci kademe kadar geldim. Burada paketinden güzel şeyler çıktı. Bu arada benim karakterlerim bayağı maxlandı ha. Colt Max, Brock Max, Jesse Max, Bull Max, Bo Max, Tick Max. Yok lan Tick Max değil. Tick Max, sekiz bit Max, Emz Max yok, Emz Max değil. Değişik yani, çoğu karakteri Max'mış arkadaşlar. Ben bunu daha yeni fark ettim. Brawl Pass'e bu kadar kademe gelmek zor yani. Videoda sekiz dakika yapmamı izin verin arkadaşlar. Bu kadar kademe geldim. Elmas kapmacada sekiz maç kazandım yani. Hiç sevmedim mod. Direkt şöyle ilk önce Bellboy Mike'ı aldım. Sonra Lou'yu aldım. Sonra da en sonunda uzun zamandır beklediğim Kral Lou'yu aldım arkadaşlar. Efsane bir kostüm. Neyse videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hadi hapşırdı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.